Gencallar sunar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Taktik Tahtası'nda yine sizlerle birlikteyiz sevgili Koray Hocam'la. İki bölüm halinde yayında ekranlarda olacağız. İlk bölümde sevgili Koray Hocam ve ardından da ikinci bölümde bize kıymetli Ahmet Ercanlar katılacak. Fenerbahçe ile ilgili çok çarpıcı, çok önemli açıklamalar bizleri bekliyor ve özellikle ikinci bölümde Ahmet Ercanlar'ın neler söyleyeceğini ben de merak ediyorum. Sevgili Koray Hocam.
Ben de merak ediyorum çünkü hiçbir şey vermedi bize.
Evet, ser verdi, sır vermedi.
Aynen öyle. Demek ki önemli bir şey var. Ee, biliyorsun Ahmet Ercanlar bir şey açıklayacaksa önemlidir.
Çok çarpıcı açıklamalar da yapacak.
Öyle diyelim.
Tabii tabii, kesinlikle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Yine bir taktik tahtasında. Bundan sonra tabii şeyi de sen anons et tabii.
Evet, her pazartesi günü saatler on altıyı gösterdiğinde sevgili Koray Hocam'la artık ritmini oturtmaya başladık. Ligler başladı, sistem yerine oturuyor ve sevgili Koray Hocam'la YouTube adresinde Sansürsüz Futbol'da taktik tahtasında sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Bir kez daha hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve bizlerle birlikteliğinize bir anlamda destek verip beğenilerle bizleri bir anlamda bu ekranda tutmayı rica ediyoruz. Çünkü her beğeni bizi biraz daha güçlü kılacaktır diyelim ve taktiklerle başlayalım. Önce kadro gelsin değil mi? Hızlı bir giriş yapayım.
Evet. Kadroyu bir alalım Bilal'cim.
Sivasspor maçının kadrosu gelsin. Şimdi Sivasspor karşısında Fenerbahçe son üç yıldır hakikaten enteresan sonuçlar alıyor. Geçen yıl Sivas maçı bir anlamda şampiyonluğu kaybettiği maç gibi değerlendirildi, yorumlandı. Ama bu maçta güzel taktik, iyi futbol ama sonuca yansımadı. Neden?
Ya her şeyden önemlisi şöyle bakmak lazım. Sivasspor yıllardır özellikle Rıza Çalım ve Rıza, Rıza Hoca ile birlikte ligin en diri takımı. Genelde hep böyle oluyor. Yani e, oyun içerisindeki aksiyon ritmini kolay kolay kaybeden bir takım değil. Kolay kolay yıkılan bir takım değil. Çok koşan bir takım, diri bir takım. Tabii bununla birlikte bunu anlatırken dün akşamki Sivasspor'la bizim hafızalarımızda yer alan Sivasspor arasında biraz farklılıklar vardı. Çünkü ikinci yarıda Sivasspor sanki ilk yarıdaki o Fenerbahçe'nin temposuna ayak uyduramadığı için daha çok ikinci yarıda yerde yatan, yerden kalkmayan bir Sivasspor gördük ki normalde Rıza Hoca'nın formatı bu değil.
Ya oyuncular artık belli bir noktadan sonra bu tempoya karşılık veremeyeceğini düşündüler. Ve bu e, tempoyu yavaşlatmak için e bir de buna hakem ayak uydurunca sonuç bir bir bitiyor.
Bu Sivasspor'da değil, diğer takımların da Fenerbahçe'ye karşı oynarken özellikle Osayi, Ferdi ya da işte Muhammed, yani baskılı oyunda temposal bir anlamda düşüşleri oluyor ve oyunun boşluklarına çok fazla sığınıyorlar. Hele hele beraberlikler falan varsa.
Ülkedeki oyun formatı oynatmak üzerine değil oynatmamak üzerine kurulduğu için bu sefer bu senaryolarla birçok takımla ilgili karşılaşabiliyorsun.
Teknik direktör böyle taktik mi verir? Oynamayın, yatın, atın.
Hayır, artık psikolojik olarak oyuncular o şeye giriyorlar ister istemez. Niye biliyor musun? Çünkü bugün Sivas maçını izleyecek olan Fenerbahçe'nin bu haftaki rakibi Eintracht Frankfurt'lar yapmayacak. Buna emin olabilirsin. Ama hafta sonunda oynayacak olan müsabakaya baktığın zaman Başakşehir müsabakasında ya eğer bu oyuncular bunu yapıp oradan zaman kazanıyor. Futbolcu akıllıdır Emre. Futbolcu o şeyi gördüğü zaman, orada bir o boşluğu gördüğü zaman neyi alabilirimin derdinde.
Boşluğu.
Dolayısıyla yani bu tarz şeyleri görmek ülke futbolunda çok şey oluyor. Sürekli kendini tekrarlayan şeylerle karşımıza çıkıyor. Çok nadir farklı senaryolarla karşılaşıyoruz. O yüzden Sivasspor'un ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin oyununa ben karşılık verebileceklerini düşün, düşünmüyordum. Ki nitekim öyle olmalıydı. Tabii ki orada Altay'ın bir hatası var. Ama Altay'ın da o kredisi var. Bu hata yapacak. Bu hatayı yapa yapa öğrenecek. Ama bu hata herkes yapıyor.
Bu hataları Neuer'ler bile yaptı. Neuer'ler, Dasayev'ler, herkes yaptı.
Şöyle, bu hata eğer ligin dördüncü haftasında değil de işte yirmi dördüncü otuz dördüncü haftalarda olduğu zaman bedeli daha ağır oluyor.
Schumacher'ler zamanında.
Bu şekilde olduğu zaman bir telafisi var.
Der misin soyunma odasında? Mesela sen girdin, Altay böyle bir hata yapmış. Dönüp Altay'a birkaç cümle eder misin? Yoksa
Etmeye gerek var mı?
bilmem, ben söylemem mesela, akışına bırakırım.
Yani şu an, ya şimdi orada Altay bu hata yaptığını mutlaka farkında. O anda futbolcuya bu şekilde dokunursan soyunma odasında sözlerinde oradaki yıkımın bir başlangıcı olur. Bunun yeri ne zaman biliyor musun? Bugün. Altay gel. Biz nasıl taktik tahtası yapıyoruz? Altay şurayı bir anlat oğlum bana. Pozisyona al. Neyi düşündün? Ne yapmak istiyordun? Ne oldu? Bir kendini ifade etmesine müsaade edersin. İfade ettikten sonra sen devreye girersin. Ben bunu istemiyorum Altay. Burası risksiz geçilecek bir alan bizim için. Hatta bak daha öncesi de var Altay. Sen de dersini çalışacaksın. Çünkü onun öncesinde bir yerde yine yaptı buna benzer bir şey. Aynı müsabaka içerisinde. Altay sen zaten bunu yapmıştın oğlum. Buna dikkat edeceksin. Buna dikkat etmezsen bak böyle olur. Bizi oyundan düşürdün gibi bunu bir gün sonra söyleyebilirsin. O anda soyunma odasında o yıkımı zaten yaşıyor futbolcu.
Maç boyunca yaşar mı? Altay mesela maç boyunca kendinde değil midir yoksa döner mi oyuna?
Ya tabii ya şöyle çok çok fazla bir şey olmadı ki Sivasspor'un. Daha doğrusu Sivasspor hani ikinci yarıda E, zaten şimdi pozisyonlara falan da geçeceğiz birazdan. Hani böyle Sivasspor'un da ya Altay müthiş kurtardı ya da Sivasspor müthiş şey yaptı. Sivasspor ne yaptı? Bildiğimiz Sivas oynadı. Biraz daha ayakta durmaya çalıştı. Futboluyla ayakta durmaya çalıştı ama diğer kısımlarda yerde yatmayı tercih etti.
on bire baktın hocam.
Sürpriz yok. Şöyle sürpriz yok. Ee, şöyle sürpriz var. İki tane yeni transferin direkt başlaması.
Evet, Rossi ve Berisha.
Ee, hat, hatta hatırla geçen hafta burada seninle taktik tahtasında yaptığımız programda orayı hani Mesut Özil İrfan'la oynayıp Valencia ile önde başlayabilir miyi konuşmuştuk. Kadromuz o şekilde. Biz üç aşağı beş yukarı bu kadroyu tutturduk. Hani tutturamadığımız şeyde zaten insanlar seviyor bu tarz şeyleri de oradan yakalarlar. Ama şu var, biz Valencia'nın Cuma sabahı Türkiye'ye geleceğini on sekiz saat uçak yolculuğundan sonra, şimdi evet mesela Muslera da geldi. Sonuçta o da o maçta oynadı.
Tabii.
Ama kaleciyle futbolcu bir değil. Yani hani Muslera'ya düşen aksiyon sayısıyla koşusuyla Valencia'nın ikisi bir değil. O yüzden tabii ki Valencia burada tercih edilirdi diye düşünüyorum. Ve bunun da bir nevi şeyi olmuş oluyor. Yani bedeli ödenmiş oluyor. Yani çok fazla şaşıracak bir şey yok. E, oyun içerisinde baktığın zaman ilk yarı Fenerbahçe çok doğru işler yaptı. Pozisyonlar buldu, iyi futbol oynadı. Özellikle Mesut'un e, hani Fenerbahçe'ye bence geldiğinden beri en etkili oyunu oynadı. Dolayısıyla Mesut da hani o e, şeyi de orkestra şefi gibi orayı yönetti. iki üç tane çok kaliteli işler yaptı. Mesut'u Mesut Özel yap, Özil yapan özel şeyleri biz dün sahada gördüğümüzü düşünüyorum.
Yeni isimleri nasıl buldunuz?
Yeni isimleri nasıl buldum? Berisha belli ki kumaşı iyi. Yani ben bir şey söyleyeyim, bir doksan santrafordan bahsediyorsun.
Ağır mı biraz yoksa hareketli mi?
Bu oyuncu ağır bir oyuncu değil.
Bugün mesela bazı yazılarda işte biraz ağır bulduklarını ifade eden yazarlar olmuş.
Ya bak zaman alacak. Ne, neye göre ağır?
Değil mi?
Nasıl ağır? Hani o ağırı çok doğru tarif etmek lazım. Ben Berisha'nın ağır olduğunu düşünmüyorum. Rossi
Çok güçlü bir de attığı bir şut var.
tabii ya güçlü oyuncu belli ama zaman alacak Emre. Yani şurada oyuncunun zaten geldiği zaman bölümü belli. Samandıra'nın daha yolunu öğrenene kadar lig maçına çıkıyorsun. Bu işler kolay mı zannediyorsun? Rossi tamamen farklı bir şeyden. Hani Berisha yine e, şeyde Avusturya'da birkaç Türk arkadaşı vardır. Anlatmıştır bak Fenerbahçe büyük takım şöyle, Samandıra burası. Birileri tarif etmiştir en azından. Stat'la şeyin. Ya Rossi dünyanın öbür ucundan geliyorsun. Ve baktığın zaman e, size olarak zaten ufak tefek bir adamdı. Bunu biliyorduk. Üst kas grubunun, vücudunun belli bir e, güç, kuvvet sorunu olduğunu görebiliyorsun. Türkiye Ligi için geçerli. Daha hafif liglerde e, biz çünkü oynatmamaya çalışıyoruz.
Çünkü temaslı oynuyoruz biz.
Bak bizim temaslı oyunumuz var. Bir de oynatmamaya kurulu bir futbol düzeninden bahsediyorsun. Oynamak isteyen bir takım, oynatmak istemeyen bir takım. Senin mücadele ettiğin sadece oyun değil. Yani bunun içerisindeki detaylara baktığın zaman farklı şeyler çıkmaya başlıyor.
Pozisyonlara geçelim mi hocam?
Geçelim.
Ahmet Ercanlar'ın ikinci bölümde Fenerbahçe'ye yönelik çok çarpıcı açıklamaları olacak. Lütfen arkadaşlarınıza da haber verin. Bizlerle birlikte olsunlar. Çok kıymetli açıklamalar geliyor.
Ve Rossi, gol pozisyonu Rossi'nin, hemen göndersin sevgili Bilhan Aytek. Kumanda masasındalar, bizlere destek oluyorlar.
Rossi burada akıllı iş yapıyor. Rossi
Ögeday ve Yasin de bizlerle, onu da belirtelim, onları ıskalamayalım.
şurada durduralım.
Evet.
Şimdi e, Rossi'yi Rossi yapan, yani L A Galaxy'deki atmış olduğu gollerde Rossi sana Rossi kimi anımsatıyor? Birisini anımsatıyor. Daha önce yayında söyledim ben sana.
Hı hı.
Kimi? İtalyan. Biraz önce İtalya marşı okuyordu ya. Bu arada Emre Tilev yayına girmeden İtalyan şeyiyle e, marşı demeyelim de çok bilinen meşhur
Evet, Toto Cutugno'nun parçası.
e, Cantare ile girdiği için, çünkü o biliyorsun İtalyan İngiliz şeyimiz var ne hikmetse.
Reşanta Mi Cantare.
Kendisi İtalyan değil ama benim yine İngiliz vatandaşlığım var. Neyse orayı da ayrı bir gün konuşuruz. Şimdi burada kimi anımsatıyor? Hatırla ne konuştuk?
Kimi?
Kısa boylu İtalya'da sol kenarda oynuyor. İçeri çekiyor, uzak köşeye vuruyor.
Unuttum vallahi hocam.
Insigne.
Insigne.
Şimdi buna benzer bir pozisyon gördük. Burada oyuncu aslında yeteneğini, klasını konuşturacak aksiyonu yaptı. Ama topu filelerle buluşturamadı. Bir, bir nevi bir Insigne pozisyonu gördük. Oynatalım Bilancığım. Burada geldi ve top direği yalayarak köşeden gitti. Bu neyi anlatıyor bize? Bu oyuncu muhtemelen rakibi karşısına aldığı zaman e, sol kenardan sağ kere içeriye kat edip ters köşeye vurmayı seviyor. Insigne'nin atmış olduğu kariyerindeki gollerinin yarısı bu şekilde. Yani demek ki bu oyuncu zaten bu benzetmeyi yapmıştık.
Yani şöyle hafif hani Quaresma'da yapardı ya, Trivelalar, Rabonalar.
Tarzı ama yok, o ayak dışı uzak köşeye vuruyor.
Tamam.
Bu ayak içi ters köşeye vuruyor ve oyuncunun belini kırıyor adeta.
İçi köşeye paralel. Tamam.
Çok doğru iş yaptı. Sadece sonu gelmedi. Bir sonraki pozisyonda Fenerbahçe'nin burada ilk yarıda vermiş olduğu on yedinci dakikadaki bir pozisyonu var. Gradel'in burada çok net bir kafa vuruşu oldu. Fenerbahçe defansı burada yaşanır.
Üçlü savunmalarda bu yaşanır mı?
Ee, ama burada üçlü savunmayı destekleyecek olan oyuncu kenardaki oyuncular. Yani burada Muhammed ve Osayi Samuel'in bu pozisyonda doğru yerlerde olması gerekiyor.
Yani şuraya eğer bir Osayi Samuel gelseydi doğal olarak e, orada o, o dakikalarda Tisserand mı vardı, değişmiş miydi yoksa?
Ee, on yedinci dakikaydı. Tisserand sanki biraz daha sonra değişmişti diye hatırlıyorum.
Tisserand sonra değişti. O zaman orayı kapatabilir miydi?
Bu oyuncunun sanki biraz daha buradaydı. Gradel daha net bir vuruş yaptı. Zaten ilk yarıda yakalamış oldukları en net pozisyon buydu. Bunun dışında Sivasspor'un ilk yarıda bir pozisyonu olmadı. Bunu almak istedik çünkü burada bir yerleşim hatası var. O yerleşim hatası hani bu maçta olmadı ama
Yerleşim hatasını anlatmak adına söylüyorum. O zaman şurada bir Fenerbahçeli olmalıydı. E, Tisserand da penaltı noktasıyla rakip arasında olmalı mıydı?
buradaki detay ne biliyor musun? Üç ana temel var. Top, rakip, kale. Burada bulunan savunma oyuncusu topu görecek, rakibi görecek, kaleyi görecek. Eğer topu, rakibi, kaleyi görmüyorsan bir yerde bir sıkıntı var demektir. Biz futbolculara bu tarz analizleri yaparken de anlatırız.
Oğlum topu gördün mü? Gördüm hocam. Rakibi gördün mü? Gördüm. Kaleyi gördün mü? Gördüm. Sen doğru işi yaptın.
Peki nereye girecek? Top kale, kale rakip, rakip top. Hangi arada yer alacak oyuncu?
Hayır, üçünü göremiyorsa bir yerde bir problem var demektir.
Hmm.
Bunun sonucu pozisyon oluyor. Bunun sonucu gol oluyor. Yani bu üç faktörü hiçbir zaman unutmayacaksın. Atakta da defansta da topu, rakibi, kaleyi gördüğün zaman sen doğru işi yaptın. Ha, bundan sonrası rakibin becerisiyle alakalı bir durum. Ve burada
Yıllarca yanlış mı öğrettiler o zaman? Hani deriz ya, rakibi kucağına al şöyle, rakibin arkasında dur.
şimdi bu tarz pozisyonlarda topu, rakibi, kaleyi göreceksin.
Hmm.
Yani burada çünkü top kenardan geliyor. Sen rakibi görmekle yükümlüsün. Topa müdahale edebilmek, pozisyonu almalı, almak zorundasın ve kendi kalende nerede olduğunu bilmek zorundasın.
Hmm.
Çünkü burada kalecini ve kalecini göremiyorsan, yani şu görüşü yapamıyorsan bıraktın gol alıyor.
Tabii kafa kendi kalene gol atıyorsun. Tabii tabii aynen.
O yüzden e, burada Fenerbahçe ciddi bir pozisyon hatası yaparak yani bir sonraki müsabakalarda bu tarz şeylere düşmemekte fayda var diye düşünüyorum. Bir sonraki
Osayi'nin golü var. Hemen ona bakalım.
Osayi burada biraz Atilla, Atilla topu getirdi. Gustavo'nun bir becerisi var. İçeriye koşu yapıyor. Ee, Osayi ısrarla takip ediyor.
Burada tabii savunmanın beceriksizliği de had safhada Samsun'da değil mi? Yani gelişi şey Samsun diyorum, Sivas'ta.
Sivas'ta.
Gelişi ha, evet.
Renkler seni kırmızı beyaz.
Gelişi güzel uzaklaştırılabilirdi.
Hı hı.
E, topu gönderebilirdi. Yalnız vuruş tekniği olarak muazzam bir dönüş ve atletik bir vuruş değil mi hocam?
Aslında e, bir karambol golü ama oyuncunun oradaki takibi ve dört beş tane,
Bir, bu arada bir peçete var mı hocam? Benim yüzümden yine çok terledi de.
bir tek ben değil Emre'cim, stüdyoda bulunan altı kişi daha terliyor.
E, ne yapayım hocam?
<laughs>
Ben klimaya karşı işte alerjim var. Affınıza sığınıyorum.
Sıkıntı yok. Şöyle e, burada e, Sivassporlu beş altı oyuncu arasında vuruyor Osayi. Burada ısrarla pozisyonu takip ediyor ve top önüne düştüğü zaman sol ayağıyla vurdu. Bazen gol seni çağırıyor Emre. Diyor ki gol, ben geleceğim, sen orada ol diyor.
Hmm.
Ben, sen vur, sana dokunma kalıyor.
Ama hocam çok atletik bir vuruş değil mi? Yani dönüşü, vuruşu çok klas.
Atletik bir vuruş, kolay bir vuruş değil.
Geldi bu arada peçete.
Teşekkür ederim. Kolay bir vuruş değil, kolay bir vuruş değil.
Teşekkürler Aytek.
Çünkü sol ayağıyla vuruyor. Hani normalde o sahnede o sol ayağını gördüğümüz şey yok ama orayı ısrarla force etmesi Sivassporlu oyuncuların dengesini bozuyor ve golü buluyor. Yani e, olağanüstü bir gol mü? Değil ama ısrarcılığı, takipçiliği, oraya girmeyi düşünmek, bu da biraz oyun zekası istiyor ve ayakta kalabilmek. Ve dört beş kişi arasında düşerken vurmak.
on üzerinden ilk yarıya not.
Fenerbahçe'yi ben ilk yarı çok beğendim. Onun üzerinden Fenerbahçe'nin çok rahat sekizi var. Çok rahat sekizi var.
Kadro gelsin ikinci yarı için. O zaman.
İki, ikinci yarıda tabii e, ikinci yarıyla beraber değişiklikler oldu.
Mesela değişiklikleri nasıl değerlendirirsiniz?
Buradaki ya ben ben açıkçası Mesut Özil'in niye oyundan çıktığını anlam veremedim.
Mesut değişikliği keza.
Çünkü bence elli dokuzuncu dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Ha.
elli dokuzuncu dakikada Mesut e, Çok iyi bir... Ya ben şöyle bak Emre. Mesut geldiğinden beri bence en iyi oyun oynadı. Bu bir. İkincisi, ya Mesut Özil'i Mesut Özil yapan faktör ne biliyor musun? Duran topu kullanabilmesi, kritik ara pasını atabilmesi. Ya şimdi bu faktörleri göz önünde bulundurduğun zaman bunu yapan bir oyuncu her zaman tehditkar oyuncudur. Şimdi Mesut oyundan çıktıktan sonra duran topları Zajc kullanmaya başladı. Yani Zajc'ın yerine e, Mesut olsaydı daha etkili vuruşlar yapabiliyor. Daha akıllı bir futbolcu. Yani bunu kabul etmek gerekiyor. Yani kıyaslayı, kıyaslamıyorum bile. Dolayısıyla Mesut'un çıkması bence e, bu anlamda çok şeydi.
Pereira ne, ne düşünmüştür sizce?
Ya acaba Frankfurt maçını düşünerek bence şey yaptı. Çünkü hani Mesut'tan zaten o şeyi Max Meyer için şu anda erken.
Biraz da Meyer'i göreyim mi dedi acaba?
Yani dün oyuna girdikten sonra da bunu gördük. Ki burada e, Max Meyer değil İrfan Can girdi. Arkadaşlar yanlış yazmış. İrfan Can burada oyuna girdi.
Evet, da İrfan sakatlandıktan sonra Max Meyer.
İrfan on üç on dört dakika oyunda kalabildi. Ondan sonra şey oldu.
Ama güzel de iş yaptı. Mesela son çizgiye kaydı, topu ortaya çevirdi.
Yetmiyor, hazır değil. Dün akşam Ahmet Ercanlar çok önemli bir şey söyledi. İrfan Can'ın kas gruplarından bahsetti.
Ah, şimdi oraya geleceğim. Şimdi Ahmet onu söyledi sakatlıkla ilgili. Hatta girmesin girmesin dedi. Ee, sevgili Melih abi de onun vurgusunu yaptı ama ben şunu soracağım. Fenerbahçe'de sakatlıklar arka arkaya gelmeye başladı.
Şimdi sakatlığın iki üç tane sebebi var. Bir, futbolcu niye sakatlanır? Kendine iyi bakmayan futbolcu sakatlanır. İki, düzgün yaşamayan, yani antrenmanda, antrenman dışı, antrenman içi, antrenmanı iyi yapmayan futbolcu sakatlanır. Üç, darbeye dayanıklı sakatlanırsın. Dört, antrenman metotları yanlışsa sakatlıklar buradan doğar. Şimdi uzun zaman, e, uzun süreli yolculuklar, fiziksel yorgunluklarda seni şeyine sebep verecek işler. Sakatlıkları neden olabilecek sebeplerin başında bunlar da geliyor. Şimdi dün akşam evet Fenerbahçe'de sakat sayısı fazla ama antrenmanları doğru takip etmek lazım. Ben antrenman izleyemedim. Hani bazen yayınlandığı zaman yakalıyorum ama Fenerbahçe'nin sakatlık şeyini şu anda hoca üzerinden yorumlamak yanlış olur. Yani o antrenman metotlarında bir gariplik var veya bir
Hani şu laktat testleri yapılmıyor falan diyorlar ya.
ya o şimdi bak bu şimdi şöyle bu bir
Gürcan abi o konuda çok çarpıcı açıklamalar yapıyor ki onun dediği noktaya da geliyoruz <laughs> sanki.
bu bir tarz meselesi. Şimdi bazı teknik adam diyor ki ben laktat testi, bilimsel daya, şeye dayanıklar, bilimsel data önünde olmadan çalışmıyor.
Evet.
Bazıları tam tersi. Yani bunun biraz da teknik adamın tarzına bırakmak gerekiyor. Şimdi ben şöyle bakıyorum. E, altı tane maç oynamışsın. beş galibiyet, bir beraberlik. E pardon da ne oldu senin laktat?
Peki.
Bak laktatçıyım. O ayrı bir şey.
Biraz hızlanalım mı?
Hızlanalım.
Ahmet Ercanlar gelecek. İkinci bölüm çok çarpıcı açıklamalar.
Gelsin.
Muhammed'le devam etmek hata mıydı? Çıkartır mıydınız?
Şöyle e, Muhammed Şimdi Muhammed'le başlamak bir kere Muhammed'in o şu ana kadar sergilemiş olduğu performansına sadece e, parıltılı bir hale getirir.
Yoruldu mu biraz?
Muhammed'e güvendiğini hoca diyor ki bak Muhammed ben sana güveniyorum. Sen iyi olduğun sürece, iyi oynamak istediğin sürece, ayakta kalabildiğin sürece ben sana bu formayı vereceğim. Vitor Pereira'nın Muhammed'e dediği bu. Anladığımız dışarıdan. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Oyun belli bir noktalarda kilitleniyor. Yani Muhammed'in de fiziksel olarak bu müsabakada ikinci yarının yetmişten sonra düştüğünü çok net gördük. Bu sefer sen oyuncuya iyilik yapmıyorsun. Sen oyuncuya kötülük yapıyorsun. Çünkü Muhammed bugün ne oluyor? Bu sefer eleştiri dozu başlıyor. Acaba hazır değil mi diyorsun. Hatta ben dün akşam dedim ki Muhammed oyunun belli bir döneminde Muhammed oyunun belli bir döneminde dedim ki Muhammed U on dokuz takımından A, A takıma geçememiş dedim. Bak bunu da söyledim. Sebebi o son yirmi yirmi beş dakikadaki düşüş, orada Vitor Pereira'dan bir hamle bekliyor. Ama o gelmedi.
Peki hemen Berisha Rossi pozisyonu gelsin. Şimdi kadroya baktığımızda tabii ki, tabii burada sakatlıklarda işte Serdar'ın pozisyonu vesaire diğer unsurları da konuşuruz. Ee, ama Berisha e, Rossi pozisyonu, bir bakalım o pozisyona.
Burada Berisha'nın çok net bir şut atabilme şeyi vardı. E, şut rakipten döndü. Top Rossi'ye geldi. Oynatalım bilen. Rossi de dışarı atmış oldu. Şimdi oyunu yorumlarken şöyle bakmak lazım. Oyuncular doğru yerde mi? Berisha topu doğru yerde aldı. Kesti, döndü. Biraz daha yüksekten vurdu. Şimdi bu animasyonları yapmak da o kadar kolay değil. Hani bizim de yapmak istediğimiz şeyler var. İşte oyuncu ters uzak köşeye yüksek vursun ama tam olarak onlar oturmuyor. Oturtturabildiğimiz kadar yapıyoruz. Dolayısıyla ben Berisha'nın oyunundan memnunum. Berisha'nın sağa sola deplase oluşundan memnunum. Berisha'nın belli ki kumaşı bu lig için iyi. Yani bizim ligimizde iş yapacak şeyi var. E, fundamental'ları var. Şimdi bunu golle süslediğin zaman iş farklı bir yere gidecek.
Peki çok kritik bir soru sorayım mı? Hazır mısınız sevgili Fenerbahçeliler?
Senin sorular, senin soruların hep kritik zaten. Hiç böyle bir normal sorun yok ki.
Ya bak Berisha'yı beğendin. Bir tek Mesut'un çıkışın soru işareti dedin. Diğer oyuncular.
Evet, eleştiri olarak.
Peki bu takım niye berabere kaldı?
İşte ona da geleceğiz. Biraz sonra bir pozisyon var. Yani sonuçta beraberliğin sadece bir tane sebebi olmuyor ki.
Hmm.
Birkaç tane sebebi oluyor. Bu senin işte hani Muhammed'in yerine başka bir oyuncu tercih edilebilir miydi?
Eder miydi?
Bence tercih edilirdi. Mesut oyunda kalmalı mıydı? Bence kalmalıydı. Bu tarz şeyler işte iki üç tane faktörü bir araya getirip
Peki Valencia'nın bir pozisyonu var. Hakem dün hakikaten e, çok tartışılır nitelikte. Ben de hakem hocalarıyla sohbet ettim. Çok kötü bir yönetim gösterdi. Ve e, gelecek görüntüye şu anda geldi hocam önünüzde. Şimdi buna üç kere penaltı diyorlar.
yani burada
Hani bir kere de değil.
yani ben buna iki üç defa penaltı dedim. Niye iki üç defa penaltı? Ee, tabii e, belli bir şeye kadar getirebiliyoruz herhalde.
Bir gelsin. Ha, görüntüyü bir daha görme şansımız var mı? beş saniye. Yok. Tamam.
Bu telifle alakalı bir durum var bildiğim kadarıyla ama arkadaşlar daha hakimdir. Ya şimdi e, Keşke müsait olsak da ben Valencia olsam sen Sivassporlu oyuncu olsan.
Ha, ben korktum beni Valencia yapacaksın diye.
Yok, ben biraz daha şey esmerim ya senden, o yüzden dedim.
<laughs> Yani sen Sivas'ta oyuncu olsaydın ya ben şurada ölmüştüm zaten.
Bak. Ya şöyle, oyuncu ilk önce elleriyle, sonra Sivassporlu oyuncudan bahsediyorum.
Hı hı. İterek
İlk önce yükleniyor elleriyle, kollarıyla. Sonra sağ diziyle Valencia'nın e, popo kısmına bir e, şey darbe. E, bir de bu da yetmiyormuş gibi bir de top eline çarpıyor.
şöyle kontrol ediyor.
Yani
Yani hani şu bardak şöyle elle taşınır ama şöyle iki elinizi şöyle yaparsanız bak iki elle de taşıyorum işte. Topu böyle taşıyorum.
buna benzer bir şey oldu. Aslında biz şey, benim arabada da top var biliyor musun? Topu mu alsaydık acaba? Bir sonrakinde topu da getirelim. Yani düşündüğün zaman ya penaltı için bir tane sebep var mı? Var. İki var mı? Var. E, üçüncüsü de gelişti. Ya bir penaltı olması için daha daha <laughs> bu bu iyiydi.
Var nerede var? Ha? Var nerede var?
Yani daha neye ihtiyacın var bir penaltı olabilmesi?
Yani hocam var nerede var? Var yani var herkese var da Fenerbahçe'ye mi yok? Baktığımızda bu arada geldi hemen topu alıp geleyim dedi bak.
Ya geçti ama artık şey. Şey bir, bir sonraki şeyde teşekkür <laughs> ederiz.
Ya pozisyonu teşekkürler İlker'cim.
Yani şeyde baktığın zaman ya bir penaltının olabilmesi için e, sana hani dokuz kusurlu hareket diyor ya. Ya burada dokuzun üçü var zaten.
Hocam burada on dokuz kusurlu hareket var yani.
dokuzdan dokuzdan bir tanesi yeterli, dokuzdan üçü var ama penaltı yok.
Hakikaten enteresan bir pozisyondu. Genel anlamda da baktığımızda ikinci yarı için Fenerbahçe'yi değerlendirirseniz kaç puan verirsiniz?
İkinci yarı birçok faktör devreye giriyor. Buradaki en büyük faktör Sivas'ın o Fenerbahçe'nin diri, istekli, coşkulu oyununu kırabilmek adına yapmış olduğu e, sahadaki yerde yatma eylemi diyelim. Bu bir faktör. İkincisi e, değişiklikler diyebilirsin. Muhammed Gümüşkaya'nın oyundan çıkarılıp Mesut Özil'in oyunda kalması gerekiyordu. Yani bunun dışında baktığın zaman e, bir de hakem var. İşte biraz önceki pozisyonda anlattık. Sana da işte o niye bir puan alındı, niye bir bire bittiğin üç tane cevabı.
üç dört üç oturmaya başladı mı Fenerbahçe'de?
Ya Em-
Zamana ihtiyaç var mı? Çünkü bazı yorumcular üç dört üç ile Fenerbahçe'nin işinin çok zor olduğu fikrindeler.
Emre, her maçın hikayesi ayrıdır. Eğer e, şu ana kadar oynanan altı maçın beşinde galibiyet, birinde beraberlik aldıysan burada üç dört üçü e, bu şekilde yorumlamak, yani ön taraftaki pozisyona giremezsin. Arkada çok net pozisyonlar ve verirsin. Dersin ki üç dört üçü sorgularsın. Fenerbahçe arkada net pozisyonlar mı verdi?
Vermiyor.
Fenerbahçe önde pozisyona giriyor mu?
Bir tane Gradel'in kafası var yani. Verdi derlerse.
Bütün bütün doksan yedi dakikaya sığan bir tane Gradel'in kafası var değil mi? Demek ki Fenerbahçe arkada pozisyon vermiyor. Önde pozisyona giriyor mu?
Giriyor.
E o zaman neyi beğenmiyorsun?
Daha ne istiyorsun? Peki Eintracht Frankfurt maçı var hocam.
Burayı yorumlaman lazım.
Orada mesela e, sevgili Mertcan Yumuşak var. Sürekli yazıyor. E, Altay, Kim, Zalai Novak, Osayi-Zay, Gus, Ferdi, Mesut, Valencia, Pelkas.
düzeni. Bir de e, Pelkas'a benzetildi bir oyuncu. Hatta Pelkas'ın biraz bir kalibre düşüğü gibi bir değerlendirme de yapıldı.
Rossi için diyorlar değil mi?
Evet, Rossi için.
Ya şimdi Pelkas e, çok kapalı bir kutu olarak gelmişti. Bence geçen sezonun en e, sürpriz transferlerinden bir tanesi, hem performans adına hem de sergilemiş olduğu oyun adına. Ben hatta hatırla, beraber seninle yayında ne demiştik hatırlıyor musun? Dedik ki bebek yüzlü katil. Bebek yüzlü katil demiştik Pelkas için. Ben Pelkas'ın oyun tarzını çok beğeniyorum. Pelkas'ın da çok değerli ve e, iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Ama şu anda Rossi'nin e, dün oynanan müsabakadan sonra tutup da ya Pelkas'ın bir, bir tık altı, iki tık altı çok adaletli bir yorum olmaz diye düşünüyorum. E, burayı daha sağlıklı yorumlamak ve zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Emre Tilev.
Peki hocam. Şimdi Eintracht Frankfurt maçı var. Ben de önümdeki tabloya yazıyorum. Biliyorsun söz uçar ama yazı kalır.
Yazı kalır.
Ee, Eintracht Frankfurt maçı ile ilgili Fenerbahçe Eintracht Frankfurt diye yazdım. Bir skor tahmini alayım mı? Bunun böyle fotoğrafını çekip bırakacağım. Ahmet de gelecek, ondan da alacağım hocam. bir iki ne?
Çünkü Fenerbahçe deplasmanda oynuyor.
Ha, yani Eintracht Frankfurt Fenerbahçe. O zaman şöyle yazalım.
Fenerbahçe iki bir kazanır diyorum.
Eintracht Frankfurt Fenerbahçe. Böyle. Ben de şöyle. Evet, ben de hemen tahminimi yazayım. bir üç. Ben de üç bir Fenerbahçe alır diyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa Ligi'nde oynayacak olduğun alınan her üç puan kulübe milyon euro olarak geri geliyor.
Şöyle tutayım mı?
O yüzden hiç fark etmiyor.
Ahmet, seni bekliyoruz. Senin yorumunu da alacağız.
O zaman şeyden sonra alalım değil mi?
Tabii tabii.
Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ee, hiçbir müsabaka kolay değil. Frankfurt taraftarı da iyi bir taraftardır bu arada. Fenerbahçe'yi de iyi bir baskı altına alacaklarından da şüphem yok. Ama Fenerbahçe'nin e, kazanmaya daha yakın taraf olduğunu ve Fenerbahçe'nin iki bir deplasmanda kazanacağını düşünüyorum.
Efendim beğenmeyi, abone olmayı, bizlerle birlikteliğinizde destek vermeyi sakın unutmayın. Sizin beğenileriniz, sizin abonelikleriniz bizi ayakta tutuyor. YouTube'da en kıymetli hazine bu. Sadece üç dakika sonra, öyle beş dakika falan değil. Şurada üç dakika klimayı çalıştıracağız. Sevgili hocam biraz rahatlayacak. Ahmet Ercanlar gelecek. Fenerbahçeliler ekran başına, Ahmet Ercanlar çok çarpıcı açıklamalar yapacak. Bekliyoruz. üç dakika. Şu anda saat on altı yirmi yedi. on altı otuzda beraberiz.
Gencallar sundu.